Gelebilir miyim hocam? Selamun aleyküm. Ver mübarek ellerinden öpem hocam. Nasılsın hocam? İyi misin? Hocam namaz kılmıştın galiba. Abdestlisin herhalde, doğru mu? Hocam bir oku da beni o zaman. Ha şimdi gelmişken. Hadi üfle beni bir. Oy Allah razı olsun. Nefesine kurban olam hocam. Elinden ayağından öpem hocam. Kurbanın olam hocam. Hocam başımdaki dertleri sen bir bilsen, bir bilsen. Benim uşakla gelin kavga eder, evde ne huzur var ne bir şey, gelin alır uşaklarını gider, delinin, delinin kızı mı desem ona, urumun oğlu mu desen oğluma. Hocam başımda çok büyük dertler var hocam, çok. Uşaklar seviler desen kaldılar sokaklarda o karılar uşak. Hocam. Hocam onlara bir şey yap, yok mudur bir nuska muska bir şey bir şey yap onlara, olur mu hocam? Bir su mu yapıyorsun, bir şey mi, ot mu veriyorsun, ne mi bir şey ver, olur mu hocam? Var mıdır çaresi? Var mı hocam? Oy kurbanın olam hocam. Elini ayağını öpem hocam, elini. Hocam bir mazuratım daha var hocam, dur bitmedi hocam, dinle. Hocam benim de var ya yüreklerim sıkılıyor hep o uğrumun uşakları yüzünden. Ramazan'dan önce gittim doktora. Doktor dedi bana ki senin çaren büyük şehirde. Gittim İstanbul'a. Orada da Doğan diye bir tane doktor vardı. Doğan Efe, Efoli değillermiş ona. Hem de var ya çok ünlü bir hocam. Ama hocam var ya, ha böyle yüzü de var ya ay parçası gibiydi. Yazdı bana bir sürü ilaç. Devletimizden de Allah razı olsun hocam. Eczaneye verdim, yirmi lira aldım, ilaçlarımı içtim. Birazcık ağrılarım geçti gibi hocam. Sonra yine başladı, biliyor musun hocam? Sonra gittim hocam Ramazan'da camiye. Bizim Fadime'yle karşılaştım. Fadime de çok güzel karıdır. Meğerse sana gelmiş, hatırlıyor musun onu hocam? Hatırla, uu, hatırlamaz mısın hocam onu, onu hatırlamayan var mıdır? Dedi bana ki, ama birazcık da var ya sersemlemiş de böyle. Dedi bana ki bir tane hoca var. Adı Abuziddin. Git ona dedi. Nefesi çok güçlü. Okusun üflesin seni. Emine ablam hiçbir şey kalmaz dedi. Hocam bir daha oku beni de olur mu hocam? Hadi bir daha oku beni hocam. Üfle beni hocam, oku da. Bana üfle hocam, bana. Oy hocam kurbanın olan mübarek ellerinden öpen hocam. Ellerin dert görmeye ha buradan tesbihunla. Ha bu tesbihi de ben çekeyim. Bunu sen çek, bunu ben çekeyim hocam. Tut bakayım hocam, tut hadi. Benim olsun mu hocam ha bu?
Yoksa bunları bana mı hazırladın hocam? Doğru mu? Doğru mu hocam? Ha bunlar benim mi? Ha bunu bana mı hazırladın yoksa bizim uşaklara mı hazırladın ha bunu? Doğru mu? Do- Ama hocam ha bunun üstüne yüz yirmi T L yazıyor. Doğru mu? Nasıl yani hocam? Hocam ama dur bakalım. Benim herifte ben aylık alıyorum da hocam ha burada yirmi liram vardı. yirmi lira versem olur mu? E, ilaçlarıma bile yirmi lira vermiştim. Olur. La hoca. La hoca ha bu sakalın değil miydi senin? Senin sakalın yok muydu? Takma mıydı bu sakallar? Doğru mu hoca? Tüh, yüzüne alem bite senin. Senin Allah cezanı vere hoca. Senin gibi hocanın kafasına taş düşer. Bu seni hoca edemin dünkü sebi girmiş hoca kılığına, kafasına takmış fesi. Çörek otunu da veriyor bana ki yüz yirmi lira. Senin gibi üçkağıtçıların size gelende kabahat. Ama ben göreydim. O salak Fadime olmuş da hepten salak gibi. Kandırdın onu. Kim bilir ne içirttin ona. At boku mu içirttin, eşek boku mu? Senin gibi ho... Oy senin ben... Ma... Tüh! Şortla gibi. Seni ben rezil etmezsem bu millette kabahat, bende kabahat. Ula salak Emine. Cami hocaları dururken ne gelirsin ha böyle elin ne olduğu belli olmayan kendine hoca diyen adam. Sizin yüzünüzden var ya, ha bu ülkenin başına taş yağmıyor ya. Siz bir oku bakayım bir subhanallah. Okuyamazsın değil mi? Okuyabilir misin? Okuyabilir misin? Oku da göreyim o zaman. Oku bakayım nasıl okuyorsun. Oku bakayım nasıl okuyorsun. Ne versin lan? Senin gibi var. Sizi bak ben şikayet etmez. Ver lan paramı da kocamdan kalan. Ne çek lan ellerini kocamın, rahmetli kocamın pa- Alma lan seni var ya, polisi arayacağım. Arayacağım polisi, seni şikayet edeceğim. Paramı al ile çek ellerini uğramun uşağı seni. Seni uğrumun uşağı. Seni ben şikayet etmem. Bırak lan bir de tutayım ki parayı alacağım. Seni var ya seni. Seni ben aleme eteğimi bırak lan. La eteğimi bırak. La eteğimi bırak. La eteğimi bırak la.